Heh. Ne yaptın? Öğrenebildin mi şeyler kardeşim?
Öğrendim abi. Kız hamile. Ee, düşük yapma ihtimali var. Anneyi ve çocuğu kurtarmaya çalışıyorlar.
Emin misin?
Eminim abi.
Eyvallah.
Ben de sağ ol abi.
Sağ ol.
Elif bu kadar güzel değildi. Çocukken. Kara bir şeydi. Çırpı bacaklar. Saç, baş hep bir taraf. Ama ben o zaman da sevdim onu. Hatta ta o zaman sevdim. Neden? Bilmem ki. Allah'ın takdiri işte. Güldü sevdim. Yürüdü sevdim. Bağırdı sevdim. Kafama taş attı yine sevdim. Hatta o taşı sakladım. Bak. Yani anlayacağın benim için hayat demek, Elif'imi sevmek demek. Ona bir şey olursa bitmişim ben. Ama ona dokunacak şerefsizi de kanında boğarım. Ayrı. Of. Ya hadi Veysel ya, hadi ya. Gözün yağını yiyeyim hadi. Hadi ya, hadi! Hadi. Ya hayırdır memur bey, nereye gidiyoruz?
Yürü kardeşim, senden başka işlerimiz de var bizim. Hadi.
Ya, ya hayatta olmaz. Dayıoğlu gelecek daha çok mühim haber alacağım ben. Yani beni burada bulamazsa sıkıntı hepten. Bırak beni burada.
Kardeşim avukatın gelmiş, seninle görüşecek. Hadi.
Ha. Ne? Avukatım varmış benim. Hadi gidelim. Hadi yürü.
Veysel, getirdin bir haber bana Veysel.
Denk dur kardeşim.
Maksut, sana avukat getirdim. Harun Bey yolladı yani.
İçeri giriyoruz. Orada görüşeceksin avukatınla.
Ya memur bey, ne olur müsaade et dayı iki dakika konuşalım. Ne olur. Sağ olasın. Ne oldu, var mı haber?
Yok. Ama
Ne?
ya haberini aldım. İyiymiş, merak etme sen.
Veysel.
Ee, hadi ama.
Ya Veysel, söylesene. Veysel. Dayıoğlu söylesene.
Babam.
Söyle avukat bey, nedir son durum? Hı hı. Hı hı. Evet. Bir dakika, bir dakika. Bana gereksiz malumat verme. Ne olmuyor, neden olmuyor o senin işin. Maksut bana dışarıda lazım. Sen de avukatsın, çıkartacaksın. O kadar. Yok kanuna göre, yok bilmem neye göre. E o zaman sen niye avukat oldun be kardeşim? Allah Allah.
Patron. Öbür adam var ya.
Kadir.
Heh. Bulduk izini.
Tamam.
Helal olsun avukat bey. Yaman avukatmışsın.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın. Nerede bu Veysel ya? Neyse ben bulurum. Ha. Harun abiye de hürmetler beyler.
Nereye lan?
Çek şu elini lan. Hayırdır, acil işimiz var.
Yürü, Harun abiye gidiyoruz.
Oğlum siz laftan anlamıyorsunuz mu lan? Kıt mısınız siz? Ha?
Maksut!
Bekle.
Maksut!
Neredesin oğlum sen?
Abi trafik vardı, geldim işte.
Neyse şimdi geç bunlar, Elif nerede?
Elif.
Nerede oğlum Elif? Lan Elif nerede diyorum sana? Nerede Elif? Konuşsana oğlum. Nerede oğlum Elif lan? Konuş! Konuşsana oğlum Elif!